Arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi görürsünüz. Ne yapacağımızı şimdi başlayalım mı? Başlayalım. Tamam. Ne yapacağımı görürsünüz. Sonra. Zaten yapacağımız şeyle yapacağımız şey aynı değil mi? Aynen. Evet. Şimdi böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve sonra sihirbaz hokkabazlık zamanı böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve bir kağıttan gemi. Sonra bunları leğene koyacağız arkadaşlar. İki tane olsun, arkadaşsız kalmasın dedik. Bu böyle olmaz ki. Ne yaptın baba? Ne yaptın? Ne yaptın baba? Böyle dursun. Neyse. Şunu da şöyle yapalım. Düz dursun. <laughs> Öyle yapma video baba ya. Videomuzu bozuyorsun. Şimdi arkadaşlar. Şöyle yere baba yeri çevirsene, arkadaşlarımız bizim nasıl yaptığımızı görsün. He. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle. Birazdan yapacağız. Durun bir dakika. İyi. Bu kağıttan neden açılmıyor ki? He? Böyle yaptık mı arkadaşlar? Yaptık. Böyle yaptık mı? Yaptık.
Böyle yaptık mı? Yaptık. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Kağıttan gemi oluyor. Sonra şöyle düzleştiriyoruz. Arkadaşımız hazır. Durun arkadaşlar. Size benim en muhteşem gemilerden birini göstermek için onur duyuyorum. Şimşek.
Şimşek mi?
Evet.
Bunun adı başkaydı ya.
Hayır, şimşek.
Ateşli.
Ateşli aynen ya. Ateşli şimşek değil ya. Mavi boyamadık ki şimşek olsun. Şimdi şuradan birini şimşek yapacağım.
Peki. Ha, o zaman hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kal demeyelim, leğenle yapacaktık.
Öyle mi? He, leğen peki. O zaman leğen gelsin.
Gemimiz. Şunu sokuyoruz. Havada. Şunu sokuyoruz. Acaba hangisi ilk çürüyecek? Merakla başlıyoruz. Hangisini tutuyorsunuz sence? Baba. Hangisini tutuyorsunuz arkadaşlar? Şu batıyor gibi. Abi niye üfledin? Niye üfledin? Biraz da şunu üfle. Abi biraz da <coughs> bu batacak zaten.